Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinde bir evde çıkan yangında alevler böyle yükseldi. Üst katta mahsur kalan anne ve çocuğunu itfaiye ekipleri indirdi. Alınan bilgilere göre ilçenin Bağcılar Mahallesi bin yüz kırk yedinci sokakta bir sitenin içinde bulunan apartmanın altıncı katında henüz nedeni belirlenemeyen yangın çıktı. İhbar üzerine olay yerine Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler kısa sürede yangını söndürdü. Üst kattaki dairede mahsur kalan anne ve çocuğu itfaiye ekipleri tarafından yangın merdiveniyle aşağı indirildi. Yangından etkilenen olmazken bina sakinleri tedbir amaçlı tahliye edildi.